Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EmrecaN. Bugün sizlerle Sion'un çenesine yerleştirilmiş olan metal nesne. Bak bunu bilmiyordum. Neyse, <laughs> bugün sizlerle orta koridorda LeBlanc oynuyor olacağız. Umarım güzel bir bölüm olur. Karşımıza da büyük ihtimalle ya LeBlanc ya da Anivia var. Bakalım hangisi gelecek karşımıza. Cidden merak ediyorum yani. Bir bakalım, hatta bir değerlendirme yapabilirsek. Bot gidecek, bu böyle gelecek. Aa. Teemo da gelebilir. Karşımızda kim var acaba, merak ediyorum.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Support da yapabiliyor team. Yapabiliyor mu? Hiç support Teemo görmedim. Anivia da support olabilir. Garip. Neyse bakalım bir hangisi gelecek. Yine de biz oyunumuzu oynamaya çalışalım. Gitti boşuna aman, Allah belanı versin. Ha gitti canım, tamam.
Her şey alavere gelmez.
Minyonlar harekete geçti.
Manamıza dolsun hemen. Tın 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 doluyor, rezalet. Hadi dol canım, hadi hadi.
Görünüş
Cam açık, rüzgar yüzüme geliyor. İnşallah mikrofondan bir şey yapmıyordur yani. Sıkıntı çıkartmıyordur.
bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
O minyon kesemiyorum ya.
Şimdi nereye?
Garip.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Bir kan döküldü.
Şaka mı bu abi? <laughs> Ne yaptım lan ben niye?
Kurnaz mısın yani? Kaçacak yer yok.
Oo, bak bu sıkıntı oldu işte. Bir kilo aldı. İlk kanını da dökmüş oldu. 3 seviye oldu. Minyon farkını açtı. Sikim tuvalı, Allah kahretsin. Yapacağımız işe sokayım. Hemen seri bir şekilde gitmemiz lazım.
Emin
Yapacağımız işe sokayım ya. Niye böyle bir şey yaptık ki biz? Gerçi alabilirdik o adamı. Yani biraz sıkıntı oldu. Q sonradan gelmeseydi.
Tam da istediğim gibi.
Hop. Abi canı az olana vuruyor kule, saçma. Canı az olanı bana sal.
Dikkatli.
Bir rakip katledildi.
Bana
Ah abi ya, yanlışına vurdum. İlk W fullleyeceğim.
Bir rakibi katlettin.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
<laughs> LeBlanc vs LeBlanc de komik oluyormuş ya.
Güzel bir giriş yap.
Garip. Bakalım bir iş çıkar mı oradan, ne diyorsunuz? Enivia'yı aradan çıkartabiliriz bence. Ben arkadan geleceğim.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Hiç yalan söyler misin?
Ne yaptım ben?
Nefesini verdi.
Abi saçma hareketler yapıyorum ya. Nasıl kaçtım bu? <laughs> 0.2 FPS. Şaka mısın lan? 0.2 FPS ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? 0.2 FPS. O nasıl oluyor lan? Tutuşlu olsaydı killimiz vardı orada da.
Sabırlı ol.
LeBlanc yok ortalıkta. Tam buradaymış. O minyon kaybettirecek bayağı bize. Şu minyon dalgasını komple unutacağız. Biz gidene kadar.
Her şey alavere dalavere. Şimdi ne?
Takımından biri katledildi.
Şu zaten giden.
Tam Da istediğim yerdeler.
Bunu bir daha kessek güzel olur. Jungle'dan korkuyorum, gelebiliyor ya. Şöyle bir totem koymam lazım o yüzden.
Emin misin?
Bir rakip katledildi.
Ne büyük.
Çok seviyorum ya. Yaptığım büyük bir hataydı ya.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
Neyse ya, ultinin saniyesi az.
Her şey bana göre daha
O yandan biraz rahatız yani. Solo'da kimse yok mu ya? Ne garip.
dikkatli izle.
Volley Jungle'da şey ya, Yasuo mid'de olunca cidden güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyor. O ikili.
Kaçacak yer yok.
Beklemese şu LeBlanc.
Takımından biri katledildi.
Helal olsun.
Ya tamam da adam seni öldürdü diye neden hemen küfür edersin ki ya? Sen aptallığın. Ölmeseydin. Allah Allah.
Dikkatli izle. Güzel bir giriş yapalım.
Jungle oldu.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Tam da istediğim yerdeler.
Şaka mı ya?
Ne büyük gemi. Görünüş yanıltıcı olabilir.
İşte bekleyeyim bir, belki alabiliriz.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Bir rakip katledildi.
Sıçtım. Voleyi nasıl kesemedik ya?
Bildiğimiz hedef şaşırtma.
Elimden geleni yaptım, kusura bakma, cidden özür dilerim.
Hiç yalan söyler miyim? Emin misin?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum abi? Ben neden <laughs> havaya uçtum? Abi saçma sapan hareketler yapıyorum ya. Şu an yine kafam başka bir yere gitti. Evde tek başımayım ve bir şey yapmam gerekiyordu ve hala yapmadım. Annem bana verdiği bir görev vardı. Onu yapmadım, hala kafam onda. Acaba ne olacak, yapar mıyım, yapmaz mıyım, unutur muyum falan diye. Abi ya, Nvidia kasıldı.
Bana güven.
Oo. Abi. Ölme, ölme. Çok şey yaparsınız yoksa. LeBlanc bana sıkıntı çıkartır. Bir süre sonra. 2-2-1 gidiyor. Biz 2-3. Aynen, sıkıntı şu an. Aşağı gidelim ya. Biz niye yukarı çıkıyoruz ki? Çıkma sakın. Gitme, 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 gitme. Geldim, geldim, geldim. Ya yapma işte abi. Sebebi neydi ki yani? Neden öyle bir şey yapıyorsun ya? Gitme işte. Çok mu zor bir şey ya? Allah Allah.
Hiç yalan söyler miyim?
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Alırız ha. Yasuo yardım etse.
Emin misin? Yanıltıcı olabilir.
Öldüm. Ay sikim böyle olayı ya. Cidden. Saçma oynuyorum ya. Bilgisayar 30 FPS abi, bu ne ya?
Rakip üçledi.
Free kill. Bayağı free verdik ya. Anivia'yı de orada alırdım ama aptalca bir hareket yaptığımdan dolayı böyle şeyler olabiliyor yani.
Ne yapıyor Ekko? O abi Nvidia. Ha, şu pasifi vardı değil mi onun? Gıcık. Şurada.
Kurnaz mısın?
Penta attı. Yani beşimizi de öldürdü aslında.
Kaçacak yer yok. Her şeyi alavere dalavere.
MF'yi havadan çıkartmam lazım da. Biraz zor gözüküyor.
Kaçacak yer yok.
W biraz erken gelse ya ne olur sanki. Hero'nun bazı sıkıntıları var işte böyle. Her şeyi şey yapmışsınız da onu niye ayarlamamışsınız? LeBlanc yok ortalıkta.
Hiç yalan söyler miyim?
Bir rakip katledildi.
Emin misin?
20 suç neden? Sen kötü oynuyorsun diye herkesi şey mi yapıyorsun?
Görünüş yanıltıcı olabilir. Acele et.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Hedef şaşırtmak. Her şey alavere dalavere.
Dikkatli olmalısın.
Alırım diye düşünmüştüm de. Aslında mavi alıp geri de kaçabilirdim. Bu arada biraz tehlikeli bir çünkü. Ultiyi de kullanamadım orada. Verimli bir şekilde. Q ulti yapamadım yani. Al artık ya.
Kurnaz mısın ne?
O LB. LB midde ezildi.
Hiç yalan söyleme.
Şimdi de aşağıdan topluyor. Alır ya hadi.
Bana güven. Tam da istediğim yerdeyim. Görünüş yanıltıcı olabilir.
Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Emin misin?
Olmadı. Mecbur gidelim.
Sabırlı olmalısın. Şimdi ne olur? Kurnaz mısın yani?
Takımından biri katledildi.
Yazık oldu ya. Aşağıya lane değiştirdiler sana.
Her şey alavere dalavere. Bildiğimiz hedef şaşırtmaca. Sabırlı olmalısın.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi ne?
Buraya kadar.
Emin misin?
Ne yapabiliriz ki abi şu an? Cidden sıkıştım yani. Düşünemiyorum ne yapmam gerektiğini. Ezan da okunuyor bu arada azallah.
Bana güven. Görünüş yanıltıcı olabilir. Ne büyük şey. Hiç yalan söyler miyim?
Ya of. Ya abi. Free kill'ciye bak ya.
Kurnaz mısın demiş.
Alır ya alır. LB oynayamıyor zaten. Aldı bitti. Şurada.
Hiç yalan söyler miyim?
Seriye bağladı.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
MF iyi kill topladı ya orada. O yüzden biraz sıkıntı o. Pek şey.
Bana güven. Beni gördüğünü şaşırdım.
Takımından biri katledildi.
Gelse alır.
Rakip aman
Kule altı denerse çok rahat. Bir QW kombosu bitti iş.
Kurnaz mısın demiş.
Yani zorlamamla mantıksız biraz.
Takımın bir kulen yerle bir oldu.
Hayır. Vermeyeceğim ben. Fivici diye küfreden çocuk az önce beni fivi bir şekilde kesmeye çalıştı. Acı.
Görünüş yanıltmaz.
Cidden acı bir durum. Hemen şey bir şekilde gidelim. Bu kuleyi de alınmaması lazım yani. Şimdi tekleyeyim hemen. Bir komboluk canı var. Aynen. Tam şu an bir komboluk canı var.
Şimdi nereye?
Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
<laughs> W'ye gittiler. <laughs> Abi niye W'ye dönmek gibi bir şey yaptı ki? Aklınca fake atacaktı sanırım. Ya da yanlışlıkla ele gitti. Bana da oluyor.
Ne büyük keyif.
Şu kuleyi alalım ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Seni görmeden şaşırdım. Her şey alavere dalavere.
Rakip durdurulamıyor.
Kaçacağım.
Abi be, Yasuo'yu da aldılar. Vay anam.
Sabırlı ol.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Bir rakibi katlettin.
Bana güven.
Hadi.
Geçiyor.
Yalan söyler miyim?
Çık ya, çık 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 çık. Zorlama, sakın zorlama. Gel bana.
Kulen yerle bir oldu.
Abi neden zorlasın ki ya?
Buraya kadar.
İyi ya, voleye gitti kill. Lebe gitseydi üzülürüm cidden. Saçma oynuyorum biraz da yani, onun da şeyi var da bakayım bir. Ejder gidiyor. LB şurada hiçbir şey yapamaz değil mi? Oo, hadi. Al Ejder. Ah. Ejder boşuna bir sıçra atmış oldu. Ejder asıl güzel oldu ya.
Takımından biri katledildi.
Lose lose lose. Bu oyun lose ya. Çok büyük ihtimalle arkadaşlar bu oyunu kaybedeceğiz de benim hatalarım da var. Oyunu kaybetmemizi etkileyen. Yalnız bu ne ya?
Kurnaz mısın yani?
Ne yapıyor bunlar ya?
Katledildi.
Rakibin ejderde olduğunu bile bile ormana girmek biraz saçma değil mi?
Her şey alavere dalavere.
Geri dön.
Emin misin?
Kulen yerle bir oldu.
Şimdi nereye?
Bir rakip katledildi.
Hedef.
Rakip bir rakibi katlettin.
Abi ciddi misin ya? Adamı dağılacaktık abi. Takım şey verdi. <laughs> Su verdi. Ben de sustum, oyuna odaklanıyorum iyice. Belki bir ihtimal alabiliriz diye de şey vermişler. Neyse çok sıkıntı değil. Normal game olduğu için bunu kafamıza takmıyoruz. İlk başta biraz trollesek de bence güzel bir video oldu. Güzel de oynadık biraz. Biraz da aptallaştık tabii ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.